Selamlar Her Şey N B A ailesi. Ben Baran Sönmez. Mikrofon diyacında Emre var. All-Star etkinliklerinin sonuna geldik. iki bin yirmi iki All-Star'ı izledik. Yükseldiğimiz anlar oldu, alçaldığımız anlar oldu. Biraz hafta sonunu özetleyeceğiz. Hazırsak başlayalım. Evet, All-Star maçı öncesi, All-Star öncesi etkinliklerine bakalım biraz. Cumartesi gecesiyle başlayalım. Yani smaç yarışmasını bir konuşmamız mı lazım, konuşmamamız mı lazım, ne yapmamız <laughs> lazım? Çok bilemiyorum.
Konuşmadan geçersek kızar mı takipçilerimiz? Çok bilmiyorum açıkçası.
<laughs> Evet. Konuşmadan geçiyoruz.
Olmamış gibi. Yani hiç böyle bir şey olmadı.
<laughs> Davranalım.
Hepsi bir hayal ürünüydü. Aa, mecburen <laughs> konuşacağız yani.
Ya yani gerçekten a, televizyonda izlediğimiz en kötü anlardan biriydi diyebiliriz All-Star yarışması için. Kimler katılıyordu tabii? Obi Toppin, Juan Toscano Anderson, Anthony Cole ve Jalen Green ve Anthony Cole, Cole Anthony ve yani <laughs> o da olur, ikisi de olur. Ama yani gerçekten çok seviyenin altında smaçlar gördük. Yani bazı smaçlar maç içinde düz basılmayacak bile smaçlardı. Hatta yani aklıma direkt o Juan Toscano Anderson'ın son smacı geliyor. Onun üstüne Obi Toppin'in son smacı geliyor. Hani ben kazandım artık haliyle bastığı bir smaç.
İnsanın böyle şey yapması geli bütün şeyde yani on smacın dokuzunda sürekli şey diyorsunuz. Lame, lame diye ya çok sıkıcıydı. Yani en yaratı yani yaratıcılıktan falan bahsediyoruz ya smaçlarda. Abi yaratıcılıktan anladığınız sizin yani bot giyip smaç basmak mı abi? Bu yani atıyorum arabaların üzerinden smaç basmak, işte e, Superman gibi gidip işte giyinmek falan filan, oradan çıkar çık ya oralardan gelip şey mi yapıyoruz artık yani? Abi potin giyin o zaman, ne bileyim yani poşet bağlayın ayağınıza, eğer yaratıcılıksa bunu yapın, yaratıcılıktan anladığınız buysa. Ben çok sıkıldım açıkçası.
Evet ve yani o bir de ilk smaç öyle başladı. Cole Anthony'nin botları giyip dans etmesiyle başlayan smaç yarışması gerçekten çok kötü sonuçlandı. Burada yani biraz da ben Jalen Green'den çok iyi bir performans <laughs> bekliyordum. Çünkü yani ne kadar havalanabileceğini biliyoruz. Ne kadar iyi bir smaç, smaçör olduğunu biliyoruz. Ama yani aslında düşünürsen de bence yani şu smaç yarışmasının en iyi smacı ondan geldi. Ama o kadar kötü bir anda geldi ki çünkü Josh Christopher panyadan çarptırarak ona bir smaç yaptırmaya çalışıyordu. Ama yani on deneme mi oldu artık? on beş deneme mi oldu? Kaç deneme oldu? Yapamadılar. Sonunda Jalen Green geldi ve bence de yani bu smaç yarışmasının en iyi smacını vurdu ama tabii puanları çok düşük kaldı. Şunu da belirtmemiz lazım. Yani smaç yarışmasının değişmesi gerekiyor. Bu artık bir kesinlik yani. Çünkü diğer yarışmalardan da bahsedeceğiz.
Çok net, net.
Ne kadar ne kadar eğlenceli anlar yaşattığından bahsedeceğiz. Smaç yarışmasında bunu hiç göremedik ve smaç yarışmasında şunun olması lazım. Çünkü N B A diyor ki üçüncü denemenden sonra smaç, smacın iptal sayılıyor. Yani minimum puan alıyorsun herkesten altı puan.
Ancak deneme için topun <laughs> potaya doğru gitmesi gerekiyor. Ancak o kadar çok smaç denemesinde gördük ki millet yarı yolda bıraktığını. Yani deneme olarak sayılmadı. Bir de daha da önemlisi abi, ne zaman smaç yarışmasının bu, nasıl diyeyim artık, cool'luğu sona erdi? Yani geçmişe bakıyorsun, işte Jordan'lar, Dominique'ler, işte Vince Carter, Tracy McGrady, Kobe Bryant, yani hatta yakın geçmişe dön, Zach LaVine, Aaron Gordon, Dwight Howard, Nate Robinson. Yani böyle smaç yarışmasından eğlenceli smaç yarışmaları varken şimdi bir bakıyorsun hani G League smaç yarışması gibi. Yani LeBron James'in kariyerini bir kere bile smaç yarışmasına girmeden noktalayacak olması gerçekten <laughs> çok üzücü. Yani şuralarda hani Zach LaVine'i görmek, Ja Morant'i görmek ne kadar güzel olurdu ama sınıfta kalan fiyasko bir smaç yarışması oldu. Hani aklıma da o eski kliplerden o Darrell Armstrong'un smaç yarışmasında reverse uh, layup atıp son denemesini öyle sonuçlandırması geldi. Gerçekten sınıfta kaldı.
N B A'in ciddi anlamda artık smaç yarışmasını oyuncular için belli ölçüde e, yani cazibeli hale getirmesi gerekiyor. Asıl şey buradan başlıyor. Yani e, şu anda star olarak, yani star seviyesinde olup çok iyi smaç yapan e, yarışmacıların, yani oyuncuların hiçbirisi smaç yarışmasında bulunmak istemiyor. Zaten yani e, soruyorsunuz, yani ben maç içinde yapıyorum smaçlarımı diyor artık yani çoğu oyuncu. İşte Zach LaVine ve Aaron Gordon, Aaron Gordon'u zaten küstürdünüz. Gerçi oyunun farklı bir noktaya geldi ama hani bunu değiştirmek için, değerlendirebilmek için abi dersiniz ki bir milyon dolar ödül veriyorum, beş yüz bin dolar ödül veriyorum ben işte smaç yarışmasını şey yapacak olana, kazanacak olanı bir şekilde o top dog dediğimiz artık starları bir şekilde çekmeleri lazım. Çünkü yani ben çok net söyleyeyim, daha zevkli e, T B F smaç yarışmaları gördüm ben. Çok daha zevkli. Biliyorum Afrika'da bir yerlerde Kongo Ligi'nde falan bundan çok daha zevkli smaç yarışmaları olmuş olabilir. Bu konuda da şeyim hani e, eminim. Kesinlikle yani böyle olacağına hiç olmasın ama smaç yarışmasının hiç olmadığı bir All-Star Weekend'de olmaz. O yüzden seneye artık Adam Silver nasıl All-Star'ı bir şekilde en kötü ihtimalle bir çeyrek için dahi olsa e, cazibeli hale getirebildiyse bunun içinde bu kadar eleştiriden sonra çok radikal değişiklikler yapacağını düşünüyorum. Abi smaç yarışmasını artık <laughs> daha fazla konuşmayalım. Burada kapatalım çünkü konuştukça içim yanıyor. All-Star etkinliklerinden bir tanesi de üçlük yarışmasıydı. Ne oldu? Kimsenin ummadığı, kimsenin e, kazanmasını beklemediği bir insan kazandı. Karl Anthony Towns kazandı. Ki Karl Anthony Towns, işte bu hep konuşuyoruz ya, e, Vegas betlerinde, Vegas e, şey oranlarında, kazanma oranlarında en düşük ihtimal veriliyordu. Neden? Diyorlardı ki bir pivot kazanamaz. Hayır. N B A tarihinde ilk kez e, teknik olarak yani e, ana pozisyonu pivot olan bir oyuncu kazandı. Ki bunu da en yüksek final roundu skorunu yani yirmi dokuz e, puanı e, kaydederek kazandı. Hani şimdi pivot deyince belki aklınıza işte Kevin Love falan da geliyor veyahut da işte e, Dirk Nowitzki geliyor ama hani power forward olarak sınıflandırıyoruz bunları daha çok. Yani saf bir pivotun kazandığı ilk üçlük yarışması oldu. Ben çok eğlendim. Hani e, yani şununla alakadar biraz da. Hani artık smaç <laughs> yarışmasından aldığım zevkle karşılaştırıyorum her şeyi. Orası benim için dipte bir yer olduğu için ondan daha fazla bana e, bir eğlence sunabilmiş olan bütün All-Star aktiviteleri beni eğlendirmiş e, gözüyle bakıyorum. Karl Anthony Towns kazandı ve ufak bir not da var. Hani insanın zaten Karl Anthony Towns annesini kaybetti ve bu onu çok etkiledi. O kadar çok etkiledi ki bizi de çok etkiledi. Basketbolunda çok düşüş yaşadı ve N B A bir kadir şinaslık örneği göstererek e, kendi politikasını bir kenara bıraktı ve bir oyuncunun e, etkinliklerde ve işte oynarken ilk defa bir zinet eşyası, bir kolye takmasına izin verdi. Karl Anthony Towns da annesinin kolyesini taktı. Belki de işte bu hani bazı böyle gönlümüz yumuşuyor. Böyle şeyleri çok seviyoruz. Karl Anthony Towns'ın da bu yarışmayı annesinin kolyesiyle onun e, ruhuna adayarak diyelim artık kazandığını da belirteyim.
Evet ve yani sizin de dediğiniz gibi yani Towns'un en düşük oranları vardı. bire on bir oranı vardı. Onun ters tarafında yani yarışmaya favori gelen bir Luke Kennard gördük. Luke Kennard'ın arasında Trae Young vardı ve hani iki favori ve en düşük oranlı oyuncu finallere kaldı. Ve yani şunu da belirtmemiz lazım. Hani üçlük yarışmasında ne kadar efor sarf ettiğiniz şut atarken çok önemli. Çünkü o kadar fazla üçlük attıktan sonra vücut yoruluyor. Karl Anthony Towns'un bir avantajı da hani şut atarken neredeyse sıçramıyor bile. Bütün bütün kuvvet bilek ve kollardan geliyor. Oradan bir avantaj yakaladı. Diğer yarışma ise cumartesi gecesi ilk yarışmaydı. Skills yarışması. Yani benim konsept olarak çok beğendiğim bir yarışma oldu. Şimdi detaylarına girmeyeceğiz çünkü çok fazla kural vardı ama genel olarak üçe bölündü bu yarışma. İşte shooting dediğimiz hani şut üstünden puanlandırılan bir yarışma, pas üstünden puanlandıran bir yarışma. Üçüncü ve final bölümü de hani o eski bildiğimiz hani koşarak, smaç basarak, üçlük atarak yaptığımız bir e, kısımdı. Ve yani özellikle ben bu şut bölümünü çok beğendim. Çünkü kortta olan numaralar işte şu buradan atarsan beş puan, oradan dört puan, oradan üç puan, oradan iki puan insanı stratejiye yöneltti gerçekten ve orada çok enteresan şeyler ortaya çıktı. O, o, o durumu Cavaliers takımı kazandı. Orada ne vardı? Cavs takımında Mobley, Allen ve Garland vardı.
Çaylak takımında ise Giddey'i gördük, Scottie Barnes'ı gördük ve onun ardından tabii ki de Cade Cunningham vardı ve Antetokounmpo üçlüsü de tabii ki de şut, şut bölümünde çok sınıfta kaldı.
Süt kardeşler.
<laughs> Evet. Ama pas bölümünde gerçekten orada geçtiler. Hatta pas e, trafiğinde yani orada da güzel şeyler gördük. Çünkü üç noktadan pas atmaya çalışıyorsunuz ve durmadan yer değiştirmeniz gerekiyor. O kısmı Giannis kardeşler kazandı, Antetokounmpo kardeşler kazandı ama finalde en fazla puanı aldığınız bölümü çaylaklar kazandı. Favorilerdiler ve kazandılar ama güzel, keyifli bir konsept oldu bu uh, Skills yarışması.
Şimdi bir de e, All Star günü öncesi etkinliklerinde en çok böyle koltuklarımıza kurulup saatleri ayarlayıp beklediğimiz etkinliklere gelelim. Rookie Sophomore karşılaşmasıydı eskiden bunun adı. Ama artık işte Clorox Rising Stars Challenge oldu. Neden? Artık rookie'ler var, sophomore'lar var. Bir de yeni format ile ilk etkinlik. İlk kez dört takım var ve ilk kez dört tane de G League oyuncusu geldiği için artık bunu bir çaylaklar ve sophomore'lar maçı olarak izlemiyoruz. Bu konsepte izlemiyoruz. dört tane takım oluyor. dört tane N B A'in e, ikonu var ve bu dört ikon kendisine dört tane takım yaptı. Kimlerdi bunlar? İşte James Worthy, Isaiah Thomas, Matt Barry ve Gary the Glove Payton şeklinde. Bunlar dört tane takım yaptılar. Alver yaptılar. Oyuncularını seçtiler ve ilk iki maç e, ikişer takım kendi aralarında oynadı. ellide bitti. Üçüncü ve final maçı yirmi beşte bitti. Nasıl oldu bu maçlar? İlk maçtan kısaca bir bahsedeyim. Worthy takımı ve Isaiah Thomas takımı vardı. Ee, şey takımı kazanabilirdi yani James Worthy'nin takımı kazanabilirdi ama yani e, J- Jalen Suggs sezonun en başında gösterdiği <laughs> performansı bu maçta da göstermeye karar verdi. Hakikaten çok patlattı. Kazanabilirlerdi. Öbür tarafta Desmond Bane e, Jalen Suggs'ın yapmaya çalıştığını yapmaya çalıştığı şeyi yaptı ve maçı kırk dokuz elli getirdi. Ve bu da şey aslına bakarsanız yani hakikaten rekabetli maçlardı. Özellikle son dakikaları çok rekabetli oldu. Bir diğer rekabetli maçta da işte Barry ve Payton takımı vardı. Barry takımı elli kırk sekiz kazandı maçı. Payton takımının zayıflığı neydi dese, derseniz bana, hani abi tamam iyi güzel de step back, step back, step back, step back. Yani kazanmayı oynuyorsan artık o kadar step back'e gerek yok. Buradan da Barry takımı kazandı. Çok uzatmayalım. So, a- ama hani unutmadan da onu söyleyeyim. Bir de şimdi o final ma- işte elemelerle final maçı arasında da bir Clutch Skills karşılaşması oldu. Belki de bana kalırsa hani çok eğlenceli kısımlarından bir tanesiydi All-Star etkinliğinin. N B A tarihinde beş tane ikonik şut seçilmiş abi. Bunların pozisyonundan bu şutları atılmak üzerine. Bane Haliburton ikilisi kazandı bunu da. Çok uzatmayalım çünkü vaktimizi alacak ama Ne, hangi ikili inanılmaz derecede bir kötü performans vardı. Şimdi aklıma gelmiyor. Giddey Scottie Barnes değil mi?
Scottie Barnes, Tyrese Maxey.
Abi inanılmaz kötü yani. Şeye pot
Üst üste beş tane hook atış kaçırdılar.
Abi yani üç santimden de top kaçırmazsın ya.
Kombi.
Yani ben şuradan şu, şuradan şu kameraya vuracaksın abi. Yapacağın <laughs> şey şu yani. Nasıl kaçırıyorsun? Acayip rezaletti. Neyse, e, Clutch Skills Challenge'dan sonra final maçına geldik. Final maçında e, Barry takımı kazandı. Kimin takımı kazandı? Alperen'in takımı kazandı. Cade Cunningham e, M V P ödülünü kazanmış olabilir. Va-, e, ki şöyle bir şey de var. Maçı da e, Mo Wagner, şey, Wagner'le birlikte getirdi aslında bakılırsa. İşte son anlardaki hakikaten clutch performansıyla M V P Cade Cunningham seçildi. Bu işte, e, Rising Stars Challenge'ın. Ama bizim M V P'miz her zaman Alperen biliyorsunuz. İstatistiklerini ben kendimce çıkardım. Benim için Alperen'in istatistikleri diye. yedi sayı, dört rebound, bir asist, iki blok. E, yani çok da kral, inanılmaz kral bir no look asist yaptı. Bizim için o yüzden M V P Alperen. Yani şöyle şuradan attı. İlerleyen yıllarda biz, e, Alperen'i bu tip etkinliklerde çok göreceğiz. Umuyorum öyle. Yani ve hani bunları da çok farklı şekillerde göreceğiz gibime geliyor. Nasıl Jokic'in paslarını konuşuyorsak, bu All-Star'da da bazı şeyleri yapıyorsa Alperen'e diyeceğiz ki abi All-Star'da attığı şey pası gördün mü ya, işte full court pas attı veyahut da işte no look pas attı, inanılmaz bir asist çıkardı diye. Alperen'i de izlediğimiz için, e, cumartesi gününün, e, pardon, da, e, cuma gününün en eğlenceli etkinliği oldu benim için.
Evet, umarız Alperen'i ilerleyen senelerde cuma cumartesi değil de pazar geceleri <laughs> izleriz.
Pa- pazarları bekliyoruz Alperen'cim.
<laughs> Evet. Evet, böylelikle All-Star maçı öncesindeki etkinliklere baktık. Smaç yarışmasına baktık, üçlük yarışmasına baktık. Sizin için en eğlenceli an hangisiydi? Yorumlara bırakabilirsiniz. YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Herkese basketbol dolu haftalar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Birazdan All Star'la sizdeyiz.